كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ey oğul! Misafirler çekingen davranırlarsa üç defadan fazla yemeler için ısrar eyleme. Ben bizim Tevfik'e hiç ısrar etmiyorum. Hiç de çekingen değil. Mübarek ya. Seviyorum ya. Mübarek öğütüyor. Yemek yeme isteğin yoksa özür beyan eyle. Ben bizim Tevfik'in hiç özür dilediğini görmedim. İnsan bir kere de ben tokum der. Ya sen nasıl bir mübarek adamsın maşallah ya. Misafirler çekingen davranırlarsa üç defadan fazla ısrar etme. Bu da var. Ye, ölümü gör. Allah belanı versin ye. Ye. Abi bu ne ya? Bak bu, bu şeyin için şeyi anladın mı? Yani işin abartı kısmı. Ya böyle bir şey yok. Mübarek biraz daha ye. Yok. Ya Sofya'ya ayıp olmasın ya. Üçüncü de söyle. Ya hadi ye mübarek. Yok. Ölümü gör. Allah belanı versin. Ölümü öp. Ölünü niye öpeyim seni mübarek? Seni pis kokmuş ölü ne yapayım ben ya? Ölümü öp. Allah belanı versin. Bir daha yüzüne bakmam. Ömür boyu konuşmam. Bak bunu yemezsen Allah senin belanı versin. Araba çarpsın. Uçak altında kal. Lan neler neler. Yemek mi yiyoruz? Dayak mı yiyoruz? Altı üstü bir yemek ısmarlayacaksın. Bak ne diyor? Üç defadan fazla ısrar etme. Adam silah çekiyor. Yemezsen Allah belanı versin. Kafanı sıkarım. <laughs> Manyak mısın oğlum sen ya? Tövbe estağfurullah. Bu nedir? Adab. Bunun adabı şu kardeşim. Üç defadan fazla ısrar etmeyeceksin. Adamı da darlandırma. Şimdi adam doymuştur mesela kardeşim. Sen şimdi adamı ısrar edeceksin mesela diyorum. Adam tok. Ye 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 ye. Adam da senin zoruna bir, bir iki tane daha belki rahatsız olur. Belki rahatsız olacak, adam midesi rahatsız. Oluyor kardeşim. Benim mesela şahsım adına söylüyorum. Benim midem soğan ve sarımsağa karşı sıkıntılı. Ben mesela bir yemeğin içinde az bir şey böyle sarımsak olsa benim bir gün midem yanıyor. Bir gün. Yani üç dört tane soda içtim biliyorum yani. Midem hassas. E şimdi o adamın da midesi hassassa sen ona din ye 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 gebermeyesi ye, Allah belanı versin tövbe estağfurullah ye. Ye bilmem nereden geldin ye. Ye işte bilmem işte ben yemeyen adamı sevmem ye. Tamam ben de yemeyen adamı sevmem. Adam yesin ama kardeşim ölçülü yesin yani. Her şeyin bir ölçüsü var. Her şeyin bir haddi var. Hududu var. Sen şimdi üç defadan fazla ısrar etmeyeceksin. Yemek yeme isteğin yoksa özür beyan eyle. İş sana geldi mesela. Sana dediler ki kardeşim ye yok, ye yok, ye yok. Ne diyeceğim mesela? Yemek yeme isteğin yoksa özür dile. Kardeşim kusura bakma, hani hakkını et, ben hani yiyemeyeceğim. Mesela bunu e, nafile oruçtan arkadaşlar bu konuda hani bir ufak bir şey verelim.
Nafile oruç tutanlar. Mesela adam pazartesi perşembe oruç tutuyor. Bir yere mesela oldu ziyarete gitti ya da biri ziyarete geldi ya da adam eliyle yemeğiyle geldi ya da bir şey ikram ediyor, dağıtım yapıyor mesela. Bazı maalesef maalesef bazı arkadaşlar niyetliyim mübarek almıyor. Yani olmadı ki kardeşim. Olmadı. Nafile tutuyorsan kardeşim belli etmeyeceksin. Tabii ki de. Ramazan'da şey, takva numarası hali yapacağım. Yok yani Ramazan. Yok yok yok. Oruçluyum mübarek, daha ne ısrar ediyorsun? Yemiyorum da. Yemiyorum, oruçluyum. Ramazan'dayız, farz. Ama Ramazan dışında nafile oruç tuttuysan, tutuyorsan mesela önüne ikram geldi. Mübarek yok, Allah razı olsun. Ben sonra yiyeceğim. Ben birazdan yerim. Ben sonra yerim. Şu anda müsait değilim. Bak şu anda müsait değilim diyeceksin. Adamın hemen takva numaraları. Yok ben zaten sahurda çok yedim. Bak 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 hareketlere Allah'ım ya, aynı tevfik. Aynı tevfik. Ben sahurda çok yedim ya. Gece elli rekat teheccüd kıldım. Bilmem ne yaptım. <laughs> Ya Allah'ım var ya. <laughs> Abi teheccüde kalk desen söyleyemeyeceksin. Söyleyemeyeceksin ama teşviğini vereceksin. Ama Tevfik Allah razı olsun onu çok güzel yapıyor. Kim kapıdan uğurlarsa mübarek diyor teheccüde bana dua et. Kimi uğurlarsa mübarek bana teheccüde dua et. Mübarek bana teheccüde dua et. Allah razı olsun bak teşvik veriyor. Ama sen kardeşim yani takva numaralarından ölüyor bilmem ne yok kalsın mübarek işte pazartesi perşembe tutuyorum. Ya bak oruçlu değilken mesela salı günü oldu. Ertesi gün oldu. Aynı adamı gördüm mübarek. Hani ya mübarek de hani dün ikram ettim hakkını helal et de dün ben hani niyetliydim. Hani böyle pazartesi perşembe sünnettir hani oruçludur de böyle hani teşvik amaçlı. Teşvik amaçlı. Niyeti yine düzgün olacak. Teşvik amaçlı ertesi gün söylersin. Ama kalkıp da kardeşim nafileyken böyle takva numaralarıyla bilmem neyle bilmem ne niyetliyim. Ben sen oruç tut. Sen sen pazartesi perşembe tutmuyor musun? Allah belanı vermesin be. Ulan var ya şuna bak ya. Bir de bir de namaz kılıyorsun be. Ulan utanmıyor musun be? İnsan pazartesi perşembe oruç tutmaz mı be? Yuh sana be. Ne oldu biliyor musun kardeşim? Sen orucu bozdun. Evet bozdun. Nasıl bozdun? Ondan sevap mevap kalmadı kardeşim. Sevabı gitti. Sevap gitti. Niye biliyor musun? Bir Müslüman gizli bir amel yaparsa şeytan onu anlattırana kadar canını çıkartır. Ki kişi o yaptığı gizli ameli anlatırsa Allah Celle Celaluhu ona verdiği yüz sevabın doksan dokuzunu alır. Kalır bir sevap. He tabi şimdi pazartesi perşembe oruç çok gizli tutulacak bir şey değil ama ulu orta yerde de hani herkesin içinde ben oruçluyum, ben niyetliyim, ben pazartesi perşembe oruçluyum bu kadar şey gerek yok. Ha, ne diyorduk kardeşim? Yemek yemeye isteyen yoksa özür beyan et. Kardeşim eyvallah doydum. Sofradayken mesela doydum kardeşim tamam yeter fazla ısrar etme. Tamam kardeşim Allah razı olsun. Yani lafın sözünde geçiyorsa kardeşim ya yeter de mübarek çatladık dersin kalkarsın. Lafın geçiyorsa Kestirmeden konuş kalk. Ama çekingen sen şey sen laf konuşamıyorsan mübarek eyvallah Allah razı olsun sağ olasın. Yedik doyduk çok şükür elhamdülillah. Yeter tekabbelallah barekallah. La yeter da yeter yemeyeceğim de artık uzatma da mübarek yemeyeceğim de yemiyorum da ya. Öldüreceğim beni de. Bitir. He. Nereden başladık? Yemeğe nasıl başlayacağızdan başladık. Nereye geldik? Artık doyduk. Bak yemek yemekle alakalı son nasihat nedir? Yemek yeme isteğin bittiyse özür beyan et, kalk artık. O sofradan kalk. Yeme artık, yeme mübarek adam ya. Adam sünnetleyeceğim diye mübarek köküne kadar sünnetledim. Mübarek ne yapıyorsun? Onun dibini sıyırıyor, onun dibini sıyırıyor. Ver diyor senin tabağı da sünnetleyeyim diyor. Mutfağı diyor tezgahın üstündeki bulaşıkları sünnetliyor. Ya ne yapıyorsun mübarek? Gemi bacası mı ne bu içeri habire içeri atıyor buradan lop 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 lop. Nereye kadar? Fazla yersen kardeşim şeytan seni böyle kudurtur. Kanına böyle karışır. Gözün böyle dört döner. Gözün fıldır fıldır döner. Etrafta böyle namahrem ararsın. Gözün böyle arar. Niye? Karnın tok. Sırtın pek. He? Namaz da yok. Abdest de yok. Değil mi? Şeytan sana ne yapacak? Hazır enerjin değerinde. Şuraya sandalyeyi koy baba. Yak sigarayı. Gelen geçen karıyı kızı kes be. Değil mi? Tövbe haşa. Sanki sevap kazanıyor ya. Sanki sevap ya. Adam sandalyeyi koyuyor. Yanına kül tablasını koyuyor. Çayını yanına koyuyor. Caddeden geçen karıyı kızı seyrediyor ya. Bunu yapan esnaflar da var ya. Bazen hani insanların gözlerine ben kontrol ederim bazen. Bunu yapıyorum. Günah değil. Hani işin hani adamın ifşalamak için anlamında demiyorum yani. Vay adi vay bilmem ne diye değil. Böyle bazen insanları gözlemlemeyi severim. Gözlemleyeceğim ki burada konuşabileyim, anlatabileyim. Yani adama bakıyorum böyle hani ne yapıyor diye. Adam namahreme bakıyor, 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 bakıyor. Yani kadın gözden kaybolana kadar, limitine kadar kullanıyor. Yani ne kadar baktın baktın. Sonuna kadar. En son böyle artık gözü dönse arkaya, gözü arkadan çevirecek yani, anladın mı? Gidince de vay anasını be, üf be, üf be. Günahını katmerleme. Kardeşim yanlışlıkla bir kere baktığından maksat her zaman söylüyorum. Bir kere yanlışlıkla bakarsan gözünü çevir, estağfurullah de. Bir kere yanlışlıkla bir saat bakılmaz. Bir kere bakılmaz kardeşim. Allah rızası için uyardık.